Merhaba sevgili öğrenciler, Sinan Hoca kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde parantezli işlemler nasıl yapılır? Bununla ilgili etkinlikler yapacağız. Hazırsanız başlayalım. İlk örnek çözümlü olarak anlatılmış. Önce parantez içi yapılmış. Ardından parantezin dışındaki sayı ortadaki hangi işlem varsa ona bakarak sonuca varılmış. Biz de diğer örnekleri beraber yapalım. Şunu unutmayalım. Her zaman ilk olarak parantez içi yapılır. Parantez içindeki işlem yapıldıktan sonra diğer işlemler yapılarak sonuç bulunur. Birinci örnekte parantez içinde 5 çarpı 10 var. 5 ile 10'u çarpacağız. Şu hataya kesinlikle düşmüyoruz. 10 ile 6'yı çıkarmıyoruz. 10 ile 6'yı çıkarırsanız işlemi yanlış yaparsınız. Kesinlikle ama kesinlikle ilk yapmamız gereken işlem parantezin içindeki işlem. Parantez içinde hangi sayı var? 5 ve 10. 5 ve 10 çarpılmış. 5 kere 10 kaç eder? 50. Ardından parantez dışındaki işlemle çıkarma. Hangi sayıdan çıkarmış? 50'den 6'yı çıkarmış yazıyoruz. 50'den 6 çıkarsa kaç kalır? 44. Cevap 44. Şunu yapsaydık yanlış olurdu. 10'dan 6'yı çıkarırsak kaç kalır? 4. 4 kere 5 20. Bakın parantezin dışından yapmaya başlarsak cevabımızı yanlış buluruz. Diğer örneğe bakalım. Parantez içinde hangi sayı var? 10 ve 6. 10 ve 6 toplanmış. 10 ile 6'yı toplarsak kaç eder? 16. Parantezin dışında hangi işlem var? Çarpı 3. Çarpalım. 16 çarpı 3 kaç eder? 48. Diğer örnekte parantez içinde hangi işlem var? 9 çarpı 5. 9 kere 5 kaç eder? 45. Buraya da yazsak olur, buraya da yazsak olur. Fark etmez. Biz ikinci sıraya yazalım. 45'i yazdık. Parantezin dışında hangi işlem var? Artı 10. Onu da yazdığımızda 45 artı 10 olacaktır. Toplayalım. 45'e 10 eklersek cevap 55. Normalde işlem önceliği çarpma işlemine aittir. Ama parantez içindeki işlem ne olursa olsun önce parantez içini yapıyoruz. Ardından devam ediyoruz. Bakın burada parantez içinde hangi işlem var? Bölme, parantez içinde çarpma. Önce parantez içini yapıyoruz. 3 kere 2 6. 6'yı yazdık. Dışarıda hangi sayı var? 12. Şimdi 12'yi 6'ya böleceğiz. 12'nin içinde kaç tane 6 vardır? 2 tane. Cevap 2. Diğer örneğe bakalım. Parantez dışında bakın çarpma işlemi var. Normalde işlemlerde öncelik çarpmanındır. Ama burada çarpma parantezin dışında. Yani biz gelip burada 20'yi önce 5'e çarpmıyoruz. Neden? Çünkü burada parantez içinde bir sayı var. Parantez içini tamamladıktan sonra parantezin dışındaki işlemi yapıyoruz. Bunu yaparsak sonucumuz doğru olacaktır. Parantezin içinde hangi işlem var? 5 eksi 2. 5'ten 2 çıkarsa kaç kalır? 3. Parantezin dışındaki sayıda 20 yazıyoruz. İşlemde çarpma. 20 çarpı 3 kaç eder? 3 kere 0, 0. 3 kere 2, 6. Cevap 60.
Diğer örnekte parantez içinde 12 bölü 2 var. 12'yi 2'ye böldüğümüzde kaç eder? 6. Dışında da 8 var. 8 çarpı 6 48. Bu iki örnekte ödeviniz olsun çocuklar. Bunları da kendiniz yaparsanız konuyu daha iyi pekiştirirsiniz. Yapamadığınız bir nokta olursa yorum kısmına yazarsanız beraber yaparız. Diğer örneklerle devam edelim. İki tane parantezli işlem var bu örneklerde. Birinci parantezin içinde 18 çarpı 2, ikinci parantezin içinde 15 çarpı 2. İlk olarak parantezlerin içini bulacağız. Ardından hangi işlemi yapacağız? Ortada hangi işlem var? Toplama. Parantez içini bulduktan sonra iki işlemi birbiriyle toplayacağız. Yapalım. 18 çarpı 2 kaç eder? 36 artı, bakın şuradaki artı, diğer parantezin içini yapalım. 15 çarpı 2 kaç eder? 30. Şimdi bu iki sonucu topluyoruz. Toplayalım. Önce birler basamağı 6, 0 daha 6, 3, 3 daha 6. Cevap 66. Yan yana iki tane parantezli işlem görürseniz bu şekilde yapacaksınız. Şunu sakın yapmayın. Önce 2 ile 15'i sakın ama sakın toplamayın. Önce parantez içleri yapılır. Ardından parantezin dışında hangi işlem varsa onu yaparız. Diğer örneğe bakalım. 17 ile 4'ü çarpacağız veya 18 ile 3'ü de çarpabilirsiniz. Fark etmez. Farklı yerlerde yazabilirsiniz. Öyle yapalım. 18 çarpı 3 kaç eder? 3 kere 8 24. 24'ün 4'ü elde var 2. 3 kere 1 3. 2 de elde vardı 5. Sağ tarafta olduğu için bu işlem getirip burada sağ tarafa yazmanıza gerek yok. Şuraya da yazabilirsiniz. Neden? Çünkü aradaki işlem toplama olduğu için çıkarma olsaydı fark ederdi. Toplama işleminde fark etmez. Diğer örneğe bakalım. 4 çarpı 7, 7 kere 4, 28. 28'in 8'i elde var 2. 4 kere 1 4, 2 de elde vardı 68. Şimdi 68'e 54'ü toplayacağız. Toplayalım. 4, 8 daha 12. 12'nin ikisi elde var 1. 6, 5 daha 11. Bir de elde vardı 12. Diğer örnekte bakın işte burada çıkarma işlemi var. Burada bu sonucu getirip buraya yazamayız. Neden? Çünkü önündeki işaret eksi olduğu için. Buraya yazsanız bile yine başına eksi yazmanız gerekir ki karışmasın. Biz burada yer değişikliği yapmayacağız. 25'e 4'ü çarpacağız öncelikle. 25 çarpı 4 kaç eder? 100. Eksi, bu eksi, bu eksi. 12 çarpı 8. 8 kere 2 16. 16'nın 6'sı elde var 1. 8 kere 1 8. Bir de elde vardı 9. 100'den 96'yı çıkarırsak kaç kalır? 4. Cevap 4. Diğer örnekte ilk olarak 24 ile 5 çarpılmış. Ardından çıkarma işlemi yapılmış 10 çarpı 7'den. Yapalım. 24 çarpı 5 kaç eder? 5 kere 4 20. 20'nin 0'ı elde var 2. 5 kere 2 10. 2 de elde vardı 12. 120. Şimdi 120'den kaçı çıkaracağız? 10 çarpı 7. 10 çarpı 7 kaç eder? 70. 120'den 70 çıkardığımızda cevap 50 eder. Burada neden yer değişikliği yapmadık? Toplama işleminde yerlerini değiştirmiştik. Çünkü burada eksi olduğu için.
70'i buraya yazdığımızda, yerini değiştirdiğimizde önündeki eksiği de mutlaka yazmalıyız. Yazmazsak sonucumuz yanlış olacaktır. Diğer işleme bakalım. Bakın buradaki işlem çarpma olduğu için yer değişikliği sonucu etkilemeyecektir. İlk olarak parantez içindeki 47 ile 3'ü çarpacağız. Çarpalım. 3 kere 7 21. 21'in 1'i elde var 2. 3 kere 4 12. 2 de elde vardı 14. Şimdi diğer parantez içini yapalım. 3 ile 7 toplanmış. Burada çarpma yok. 3 7 daha kaç eder? 10. Aradaki işlem çarpma. 10 ile kısa yoldan çarpma nasıl yapılırdı? Şu sıfırı görmüyorduk. 141 çarpı 1, 141 aynen yazılır. Kaç sıfırı görmemiştik? Bir sıfırı. Onu da sayının sağına yazıyoruz. Cevap 1410. Diğer örneğe bakalım. Birinci parantezin içinde 17'den 5 çıkarılmış. 17'den 5 çıkarırsak kaç kalır? 12 kalır. Yazalım. Diğer parantezin içinde 15 ile 5 toplanmış. Toplayalım. 15, 5 daha kaç eder? 20. Şimdi hangi işlemi yapacağız? Çarpma. 20 çarpı 12 nasıl yapılır? Kısa yoldan yapalım. Şu sıfırı görmeyelim. 2 kere 2 4. 2 kere 1 2. Kaç sıfırı görmemiştik? 1 sıfırı. Onu da sayının sağına yazıyoruz. Cevap 240. Son iki örnek ödeviniz olsun. Kendiniz yapın. Bu dersimizde parantezli işlemler nasıl yapılır? Bununla ilgili örnekler çözdük. Bu konuyla ilgili sizler de testler ve etkinlikler çözerseniz konuyu daha iyi pekiştirirsiniz. Diğer derslerde, diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.